Sınavlar da yaklaşıyor. Bu sefer 50'nin altında not alırsam annem beni yer.
Kanka boşuna endişeleniyorsun. Daha bir ay var, çalışırsın.
Ne yapayım? Annem her gün çalışıyor musun diye sorunca endişelenmeden duramıyorum.
Şimdiden çalışmak istiyorsan çalış. Ama ben çalışmayacağım. Daha çok var, kafanı takma artık. Ben sınıfa gidiyorum, biraz kestireceğim.
Tamam, zil çalınca gelirim.
Sınavların yaklaşıyormuş. Öğretmeninden mesaj geldi.
Ne olmuş yani? Ne zamandan beri benim sınavlarımla ilgilenir oldum?
Bora kes sesini. Bana sesini yükseltemezsin. Haddini bil. Aynı babana çekmişsin.
Babam seni terk ettiği için artık sana üzülmüyorum.
Keşke senin gibi oğlum olmasaydı.
Naber Gamze? Ne yapıyorsun?
İyidir, çıkardığım özetleri okuyordum. Sen ne yapıyorsun?
2 gün önce diğer sınıftan kızlar konuşurken duydum. Şu senin hoşlandığın çocukla alakalı. 50 lira verirsen söylerim.
Umarım parayı verdiğime değecek bir şey söylersin.
Uzun saçlı kızlardan hoşlanıyormuş. Ayrıca dondurma yemezmiş. Genelde cips gibi baharatlı şeyleri çok yiyormuş.
Oha, ben de böyleyim. Ortak noktalarımız varmış. Beraber olursak çok iyi anlaşırız.
Aynen, keşke sevgili olsanız.
Ay çok teşekkür ederim Elif. Sen bir tanesin. Yine onun hakkında bir şeyler duyarsan bana söylersin. Parası neyse veririm.
Tamamdır, o iş bende. Merak etme.
Çok ses yapıyorlar. Resmen rahatsız olalım diye bağırıyorlar.
Haklısın. Elif işte ne beklersin ki her zaman ayı gibi bağıra bağıra konuşuyor.
Sırf erkeklerin ilgisini çekmek için öyle konuşuyor.
Aynen, katılıyorum.
Sana ne dediğini duydun mu?
Duydum ama umurumda değil. Onun gibileri umursamıyorum.
Ama senin hakkında söylenti yayıyor.
Sırf sesli konuştum diye yaydığı söylentiye inanan olursa inansın. Umrumda değil dedin ya. Mutluyken bir insan sesli konuşabilir. Bunu bilemeyecek kadar mutsuzlar.
Elif, kavga mı istiyorsun?
Sizin birbirinizle uğraşmak yerine yapacak başka işleriniz yok mu? Sena, Elif'e bir şey yaparsan okuldan uzaklaştırma alabilirsin, haberin olsun.
Kanka, gel gidelim. Sonra hesaplaşırız onunla.
Ne diyorsun kanka şimdi bir şey demezsek kendini bir şey sanar.
Kanka Bora burada. Bizi şikayet eder. Şimdilik gidelim.
İyi, tamam.
İyi ki geldin.
Ben ikinizi yalnız bırakayım.
Burada olduğumu nereden anladın?
Sana bakmaya sınıfa geliyordum. Sonra kızların senin hakkında konuştuğunu duydum. Arkamı dönüp bakayım dedim. Sen de buradaymışsın.
Her zaman bana bulaşıyorlar, çok gıcıklar. Bu arada bir şey mi oldu? Üzgün gibisin.
Annem, biliyorsun.
Yine ne yaptı?
Sınavlarım yaklaştığı için uyardı. İşin tuhafı o benim sınavlarımı umursamayı bırak, günlük suratıma bakmaz. Öyle birden bağırınca ben de sinirlendim.
Bence annenin sana işi düşmüş. O yüzden seninle konuşmaya çalışmış. Ama sen terslemişsin.
Bağırmasaydı belki konuşmaya devam edebilirdik.
İstersen birkaç gün bizde kal.
Olmaz. Yanlış anlaşılır.
Ne alaka? Ben o manada bizde kal demedim ki. Sapık mısın?
Ya ama o manada anlaşılıyor. Sonuçta bizde kal dedim.
Bizde kal, kafanı toparlarsın, modun yükselir anlamında dedim. Sapık şeyler düşünen sensin.
Of, tamam uzatma. Elif benim çocukluk arkadaşım. Onun gibi bir arkadaşa sahip olduğum için mutluyum. Çoğu zaman arkadaşlıktan daha fazlasını istesem de kendisinin bundan haberi yok.
Sınav haftası ders çalışmadığım için çok pişmanım. Notlarımın hepsi çok düşük geldi.
Fizikten kaç aldın kanka?
Hiç sormasan daha iyi.
Ben 88 almışım. Kaç aldın söyle işte kanka, bir şey olmaz.
36 almışım. Akşam annemin dırdırına kendimi şimdiden hazırlamalıyım. Bu gidişle üniversite sınavından iyi bir not alamayacağım.
Kanka anlamadığın yerleri her zaman sana anlatabilirim. Yeter ki sen iste.
Sağ ol kanka.
Rabia, sana gerek yok ki. Ona ben ders çalıştırırım.
Aman iyi be, al arkadaşın çantana koy gezdir. Nereye gitsek oradasın. Bu ne be, yeter.
Biraz sinirlendi galiba.
Ben ondan daha iyi not aldım. Seni benim çalıştırmam daha iyi olur.
Ha, kıskandığın için değil yani.
Ne alaka, böyle bir şey için seni kıskanmam. Ben 95 aldım. O 88 almış.
Aranızda çok fark yokmuş ki.
İki soru ondan fazla yapmışım. Tabii senin gibi birisi için fazla fark olmayabilir.
Sen bana laf mı soktun?
Yo.
Evet, laf soktun. Bana geri gibi bir şey demek istedim.
Yo.
Eğer ders çalışırsam seni geçerim. Kendini çok da bir şey sanma.
Ha ha, aynen.
Matematik sınavı haftayaymış. Daha 7 gün var. Son 2 gün kala mı çalışsak?
Ben her gün ders çalışırım. 7 gün, 1 ay, 3 ay bana fark etmez. Her gün ders çalışıyorum. Yani son 2 gün kala mı çalışsak diye kendine sor. Her sonra düşük aldım diye de mızmızlanma. Her zaman son dakika çalışması yapıyorsun.
Keşke seninle ders çalışmak yerine Rabia'yı seçseydim. Daha şimdiden çok dırdır yaptım.
Ben doğruları söylüyorum.
Ders çalışmak çok sıkıcı, beynimin yorulması çok can sıkıcı. Kısaca ders çalışmak istemiyorum.
Zamanla alışırsın. İlk başlarda benim için de öyleydi diyemeyeceğim çünkü doğdum doğalı ders çalışıyorum. Uyumuş, uyurken çok tatlı. Keşke ondan hoşlandığımı söyleyebilsem.
Bu saatte mi geliyorsun?
Evet baba, ne vardı?
Seninle konuşmam lazım.
Eğer konu şirketinse orayı yönetmek istemiyorum. Kardeşimi yeni yönetici olarak ayarlayabilirsin.
Elinde olan bir şey olsaydı sana sormadan kardeşine verirdim zaten.
Tekrar söylüyorum, ben şirketinde yönetici olmak istemiyorum.
Sana şirketi yönet demiyorum. Sen sözde yönetici olacaksın.
O nasıl olacakmış?
Kaan Bey'in oğluyla evlenirsen şirketi onlar yönetecek.
Senin aptal şirketin yüzünden sevmediğim birisiyle evlenemem.
Ben o şirketi büyütmek için nelerden vazgeçtim biliyor musun? Nankörsün.
Ben birisiyle görüşüyorum, ileride onunla evleneceğim.
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum.
Böldüğüm için kusura bakmayın. Elif 2 dakikaya geliyorum dedi. Gelmeyince merak ettim.
Aşkım iyi ki geldin. Biz de tam senin hakkında konuşuyorduk.
Ne? Ne hakkında konuşuyordunuz?
Babama sevdiğim kişiyi gösterecektim. Zaten seni çağıracaktım. İyi ki geldin.
Bu iş burada bitmedi Elif.
Kusura bakma Bora. Seni de oyunuma kattım.
Önemli değil. Bana aşkım diyen sen olduğun için önemli değil. Ama başkası deseydi kızardım.
Kanka iyi misin? Salak gibi kendi kendine gülüyorsun.
Çok iyiyim. Elif'e itiraf etmeye karar verdim.
O zaman şimdiden reddedilmeye hazırlıklı ol.
Kanka, çok yardımcı oldun. Destekledin falan. Sağ ol.
Birisini bekliyor gibisin.
Sana ne?
Kesin Elif'i bekliyorsun. Ona çıkma teklifi etsene. İkiniz birbirinize yakışıyorsunuz.
Seni ilgilendirmez. Gider misin?
Ondan hoşlandığını biliyorum. Tahmin etmesi hiç zor değil. Eğer ona itiraf etmezsen ben söylerim.
Sana ne Sena? Yürü git, bize karışma.
Sinirlenmesene. Aranızı yapmaya çalışıyorum. Bak, aklımda bir plan var. Eğer teklif edeceksen benim planımı uygula.
Senin planın umurumda değil.
Bu ikisi neden beraber? Neden çok mutlu görünüyorlar? Yok ya. Galiba bana öyle geldi. Yoksa benim nefret ettiğim kişiyle Bora yan yana olacak birisi değil. Bora ile Sena çıkıyorlar sanırım.
Gerçekten mi? Zaten birbirleriyle çok yakışıyorlar.
Okul bitince nişanlanacaklarını duydum.
Çok romantik. Keşke ben de Bora gibi birisini bulsam.
Kanka, tek başına ne yapıyorsun?
Kanka ben mi güzelim Sena mı?
Ne? Bu da nereden çıktı?
Sen daha güzelsin demediğine göre Sena benden daha güzel.
Saçma sapan şeyler konuşma. Yine neyi kafana taktım?
Bir şey takmadım. Neyse ben gidiyorum.
Bir şeye üzülmüş. Sena ile neden kendisini karşılaştırıyor ki?
Aha, Rabia geliyor. Elif'in nerede olduğunu bilir. Rabia, Elif'in nerede olduğunu biliyor musun?
Az önce gitti, senin yanına gidiyor sanmıştım.
Planımız okul çıkışı beraber gitmekti. Beni niye beklemedi acaba?
Bilmiyorum, bana bir şey söylemedi. Bu arada çok üzgün görünüyordu. Bir de saçma sapan şeyler konuştu.
Sınavı mı kötü geçti dersin?
Konunun sınav olduğunu sanmıyorum. Fazla uzağa gitmemiştir. Koşarsan yetişirsin. Onunla konuşursan daha iyi anlarsın. Birbirlerinden hoşlandıkları bu kadar belliyken ikisi de itiraf etmiyor. Keşke beni de böyle düşünen birisi olsa.
Tamamdır, yarın görüşürüz.
Bye.
O beni arkadaşı olarak görüyorken benim ondan hoşlanmam hiç hoş bir şey değil. Sena ile aralarına bundan sonra girmeyeceğim. Bora, sen gitmemiş miydin?
Rabia'ya sordum, buraya doğru gittiğini söyledi. Neden bana haber vermedin? Bugün eve birlikte gidecektik. Bahçede seni bekliyordum. İyi misin Elif?
Beni mi bekliyordun? Hiç beni bekliyor gibi görünmüyordun. Bir daha beni bekleme zaten. Eve seninle gitmek istemiyorum. Sıkıldım artık senden. Seninle takılmaktan sıkıldım.
İyi misin Elif?
Hiç olmadığım kadar iyiyim. Bir daha peşinden gelme.
İyi, tamam gelme.
Niye hemen gitti? Beni sakinleştirmeliydi, ne olduğunu sormalıydı. Eğer sorsaydı onu kıskandığım için kötü hissettiğimi söylerdim. Ama bende de suç var. Durup dururken ona kaba davrandım. Özür dilesem beni affeder mi? Hiç sanmıyorum. Bir daha aramız düzelir mi? Onu da hiç sanmıyorum. 2 haftadır onu görmüyorum. Okula mı gelmiyor, benden mi kaçıyor anlamadım. Kanka burayı gördün mü?
Evet, en son yemekhanede görmüştüm. Ne oldu?
Sanırım 2 haftadır benden kaçıyor. En son onunla tartıştık. Daha doğrusu ben ona kaba davrandım. O günden beri onu görmedim. Özür dilemeye fırsatım olmadı.
Doğruyu söyle. Ona karşı bir şeyler hissettiğin için kıskandım. Sonra da bağırdın, değil mi?
Evet. Sena ile mutluydu. Uzun zamandır o kadar mutlu görünmüyordu. Onu öyle görür görmez kıskandım.
Biliyordum. İstersen sizi barıştırabilirim. Ama 100 liranı alırım.
Ya kanka senin de tek derdin para.
Ne yapayım kanka? Hayat böyle. İstediğim telefonu alana kadar para biriktirmem lazım.
Tamam, beni Bora ile barıştırırsan parayı vereceğim.
Oldu bil. 10 dakika burada bekle, Bora'yı gönderiyorum.
Ne diyeceksin?
Ya sen orasını karıştırma. Bana bırak.
Bu sefer de batırırsam elimdeki tüm şans gider. Sakin olmalıyım. Hoşlandığımı itiraf edemesem bile özür dilemeliyim.
Burada ne var da bu kız beni buraya gönderdi? Elif,
Özür dilerim, senden hoşlanıyorum. Arkadaşlığınızın biteceğini bile bile senden hoşlandığımı şu an itiraf ediyorum. O gün de seni Sena ile gördüm. Çok mutluydun. Bu yüzden seni kıskanıp sinirimi senden çıkarttım. Sana gereksiz yere bağırdım. Gerçekten özür dilerim.
dur dur dur, bir nefes al.
Özür dilerim.
Ben de özür dilerim. O gün benim de hatam vardı.
Yani evet, senin de hatan vardı. Birincisi Sena'dan nefret ettiğimi bilmene rağmen onunla gülüyorsun. Gerçi gülebilirsin, ben o kadar da kısıtlayıcı bir insan değilim. Sonuçta senin kendi hayatın, ben sana karışamam. Herkes istediği kişiyle takılabilir. Pardon, bilebilir. İkincisi ben sana bağırdım. Evet hatalıyım ama sen de beni dinlemeden gittin. İnsan bir derdimi sorar. Biliyorsun ayda yılda bir kere sinirlenen birisiyim. Genelde benim sinirli halimi göremezsin.
Bitti mi?
Bitmesini isteyebilirsin ama ben senden hoşlanıyorum. Yani yine bir şeyler demiyorsun. Seni de anlıyorum. Çocukluktan beri arkadaşız. Ben senin yerinde olsam ben de arkadaşımın benden hoşlanmasını istemezdim. Ama kendime dur diyemedim.
Arkadaşım eğer sensen benden hoşlanmanı isterdim.
Evet, dediğim gibi kim olsa istemez. Sonuçta yakın arkadaşız.
Anlamadın galiba. Diyorum ki arkadaşım olarak senin benden hoşlanmanı isterdim.
Anladım zaten, kim olsa istemezdi. Hala arkadaşız değil mi?
Hayır, arkadaş değiliz.
Öyle mi? Peki tamam, gerçekten buraya kadarmış desene.
Evet, arkadaşlığımız buraya kadarmış.
Tamam, ben gideyim o zaman. Seni gördüğüm yerde selam vermeli miyim? Çok mu tuhaf kaçar?
Yo, niye tuhaf kaçsın? İki tane sevgilinin birbirine selam vermesi tuhaf kaçmaz.
Evet, tuhaf kaçmaz. Sonuçta kaç yıllık arkadaşız.
Elif,
Efendim?
dediğim şeyleri anlamıyor musun?
Anlıyorum.
Ne anladın? Kısaca anlatır mısın?
Benden hoşlanmıyorsun ve beni reddettin. Sanırım arkadaş kalabiliriz ama eskisi kadar samimi olamayız.
Dediklerimden bunu mu anladın?
Evet.
Yok, bu böyle olmayacak. Önümüzdeki sınavlarda seni ben çalıştıracağım.
Sen hayatını yaşa. Kiminle takılmak istiyorsan onunla takıl. Beni boş ver. Rabia'dan yardım isterim.
Sevgilinden yardım istemek varken Rabia'dan neden yardım istiyorsun?
Kimin sevgilisi?
Senin.
Benim sevgilim yok ki.
Artık var. 2 dakikadır sana bunu anlatmaya çalışıyorum ama anlamıyorsun. Yani demek istiyorum ki ben de senden hoşlanıyorum.
Ama sen benden hoşlanıyorsun. Benden.
Evet, senden hoşlanıyorum. Bugünden itibaren sevgiliyiz. O değil de üniversite sınavındaki paragraf sorularını nasıl anlayacaksın merak ediyorum.
Orasını karıştırmasana.